Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika İran'a misilleme yaptı. İHA'ları yok edildi. Amerika duyurdu. İran'a ait İHA düşürüldü dedi. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı Erbil'e yönelen İran'a ait bir insansız hava aracının düşürüldüğünü açıkladı. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan İran'ın İran kuzeyinde saldırısı ve düşürülen İHA'ya dair yazılı açıklama yapıldı. Bildiğiniz gibi dün akşam Irak'ta bulunan Irak Kürt Bölgesel Yönetimine ve Amerikan askerlerine ait üsler İran tarafından havadan füzeler ve roketler, İHA'lar beraberinde vurulmuştu. Açıklamada saat 14.10'da Amerika güçleri Erbil'e yönelen İran'a ait insansız hava aracını düşürdü ifadeleri kullanırken bu İHA'nın ayrıca Amerikan Merkez Kuvvetleri'ne yönelik risk oluşturduğu kaydedildi. Adeta intikam aldıklarını söyledi. Öte yandan açıklamada İran Devrim Muhafızlarının İran Erbil kentine saldırısı kınandı. Açıklamada bu tür saldırıların bölgenin güvenlik ve istikrarını hedef aldığı vurgulandı. İran, İran kuzeyindeki Komele, İKDB ve PAK örgütlerine ait karargahlara füze ve insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlemiş. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Sağlık Bakanı Saman Benzenci, İran'ın saldırısında 7 kişinin öldüğünü, 24 kişinin de yaralandığı bilgisini paylaşmıştı. Kıymetli izleyenler, İran'la Amerika arasındaki gerilim her geçen gün artıyor. Bu gerilim Irak'taki hattın iyice gerilmesine sebep oluyor. Bildiğiniz gibi Amerika Kasım Süleymani'yi bir saldırıda öldürmüş ve saldırının ardından İran intikam yemini etmişti. Dün de yaptığı saldırıyla karargahlara çok büyük bir saldırı düzenlemişti.